Bu videoda sizlere EntegraPay entegrasyonu nasıl yapılır e, bunu göstereceğim. Bunun için ilk etapta satışlar sekmesinden ödeme metotlarına girerek kredi kartını aktif duruma getirelim. Sonrasında entegrasyonumuzu sağlamak için kredi kartı ayarlarına girelim. Tek çekim ve taksit ile ödeme hangisiyle EntegraPay'i bağlamak isterseniz burada seçebilirsiniz. E, dilerseniz ikisini de seçip e, burada EntegraPay'i düzenleme işlemlerine başlayabiliriz. Şimdi bizlerden burada Merchant, Merchant Key, Merchant Public Token isteniyor. E, bu işlemleri sağlamak için de pos nokta entegrapay nokta com adresine giriş yaparak e, kullanıcı bilgilerinize giriş yaptıktan sonra profil bilgilerinizin içerisinde bu bilgileri bulabilirsiniz. Şimdi ben profil bilgilerime giriş yaptığım zaman burada Merchant, Merchant Key, Merchant Public Token. Bunları buraya eklerken aralarında boşluk olmadığına dikkat edelim. Bu ayarlardan sonra Merchant Public Token'ın geçerli olması için yönetim sekmesinden genel ayarlara girelim. Genel ayarlardan da ürün ayarlarına giriş yapalım ve taksit tablosu alanına aktif duruma getirip EntegraPay taksit tablosu diyelim. Bu alanda seçtiğimiz takdirde şu şekilde olacak. Ürün detayına giriş yaptığımızda bir taksitler alanı açılacak ve taksitler alanı açıldığı takdirde burada ürününüze göre taksit seçenekleri karşınıza gelecektir. EntegraPay entegrasyonu bu şekilde.